Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Ben Yusuf. Arkadaşlar bugünkü menümüzde Revoshi marka Spartacus aromalı tütün var. elli gramlık görüyorsunuz. Revoshi marka. Arkadaşlar Revoshi marka iki bin on yedide kurulmuş. Manisa'da üretiliyor. Amerikan Virginia tütünleri kullanılıyor Revoshi'de. Ee, sarı yapraklı bir tütün, kesimi güzel. Sarı rengi var. Çer çöp olayı yok arkadaşlar. Ufak tefek damarlar var. Onlar da mesele değil zaten. Şimdi gelelim asıl meselemize arkadaşlar. Tat, yoğunluk. Ne durumda? Dumanı görüyorsunuz. Arkadaşlar bendeki Spartacus aroma narenciye çiçek esintileri diye geçiyor. Bunun iki segmentli diye biliyorum piyasada. İki çeşitli var bunun yanılmıyorsam. Biri e, meyve limon. Bendeki de Spartacus narenciye çiçek esintileri. Ee, arkadaşlar ben bunu yaklaşık kırk dakikaya yakın içiyorum. otuz beş kırk dakikayı devirdik. Dumanı iyi arkadaşlar. Revoshi markasının her aromasının dumanı iyi diye biliyorum ben. Geçen de portakal içmiştim. Onun dumanı güzeldi. Dumanı hiç düşmüyor. En başından beri devam ediyor dumanı. Ama arkadaşlar bu Spartacus e, narenciye çiçek esintileri benim damak tadıma uygun bir aroma gelmedi. Hani benim tam e, damak tadıma uygun bir aroma değil. Yani ben be-, pek beğenmedim arkadaşlar. Hani narenciye demek meyve demek. Değil mi arkadaşlar? İçine ne olabilir? Ya işte limonlar, greyfurtlar, portakallar, anlatabildim mi? Bunlar olmalı. Hani bunlardan hiçbir tat gelmiyor. Bana sadece e, ocakta kış aylarında e, bitki çayı içeriz ya arkadaşlar. Papatyalı, bilmem neli, tarçınlı.
Onun tadı var arkadaşlar. Çiçek esintileri oradan geliyor demek ki. Bir de arkadaşlar yoğunluk kaktüs alıyorum ben. Kaktüs kokusu daha çok alıyorum içinden. Yani elli gramlık işte gördünüz. Orijinal bir tütün, bandrollü. Yani beni tatmin etmedi arkadaşlar. kırk dakikadan beri içiyorum. Hani bir de çok hafif bir aroma. Bir de çiçek e, kokusu alıyorum arkadaşlar. Çiçek esintileri de oradan geliyor demek ki. Hani çiçeği sevenler, böyle çiçekle uğraşan arkadaşlar için, hani çiçekle birebir hoşuna giden insanlar için tavsiye ederim. Hani buram buram çiçek kokusu geliyor. Böyle içinde kaktüs, papatya, bunlar alıyorum ben arkadaşlar. Koku olarak, tat olarak. Hani böyle sanki bitki çayı içiyormuşum gibi bir hava var arkadaşlar. Ee, bana pek uymadı arkadaşlar. Hani bu aroma. Benim damak tadıma uymadı. Böyle yani içinde çiçek aromaları var. İşte papatyalar, kaktüsler, kır çiçekleri. Bunlar var arkadaşlar. Hafif bir aroma dedim zaten. Dumanı da gayet olumlu, güzel. Hani ben pek ısınamadım arkadaşlar. Spartaküs narenciye e, pek ısınamadım yani açıkçası. Pek beğenmedim ben. Dumanı çok güzel arkadaşlar. Duman performansı çok iyi Revoshi'nin. Hani tat lezzeti kırk dakika kırk beş dakika alıyorsunuz. Zaten bunu da ortalama altmış dakika içiyorsunuz arkadaşlar. kırk dakika ile altmış dakika arasında içiyorsunuz. Zaten o yoğunluk da gitti yani. Tat yoğunluğu da gitti ufak ufak. Ama dumanı da devam ediyor yani. Dediğim gibi arkadaşlar benim içtiğim Spartaküs narenciye aromalı.
Çiçek esintileri. Yani beni pek tatmin etmedi açıkçası. Yani ben bunu bir daha içer miyim? Bilmiyorum. İçmem herhalde. Yani çok tavsiye ediliyor diye aldım ben bunu. Çok tutuluyor diye aldım. Ama benim e, dediğim gibi damak tadıma uymadı. Belki sizin damak tadınıza uyar, bilmiyorum. Benden bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sağ olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Aa, bir de bir dipnot daha arkadaşlar. E, Revoshi marka tütünü pek ısıyı sevmiyor. Yanmaz kullanırsanız daha iyi olur arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.